Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz kare şekillerden oluşan miyuki bileklik yapacağız. Burada mavi ve kırmızı renkleri kullanıyorum. Dış çerçevesi içinde gümüş kullanacağım. Önce şu sıradan başlıyorum. Burada iğnemi miyuki boncuklardan on iki tanesini alıyorum. Bunu misinemin sonuna kadar götüreceğim. Burada bir gümüş boncukla dönüş yapıyorum. Birinci boncuğu atlayıp ikinci boncuğu içinden geçerek ilk boncuğun yanına bir tane gümüş boncuk oturttum. Burada ilk üçgenimi oluşturmuş oldum. Hemen bir gümüş daha alıp yine önümdeki boncuğu atlayıp ikinci boncuktan girerek ikinci üçgenimi yapıyorum. Bu boncuklar bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Şimdi son üçgenimi yapmış oldum. Böylece en alttaki boncuğa ulaştık. Burada dönüşte ilk boncuğum gene gümüş. Sonra üç tane mavi boncuk var. Bir gümüş ve üç tane mavi boncuğu buraya sıralıyorum.
Burada tekrar gümüşle döneceğim ve tekrar aşağı kadar mavi boncuklarla sırayı tamamlayacağım. Tekrar gümüş boncuk ve üç tane mavi boncukla yukarı çıkıyor.
Burada maviler tükendi. Artık dış çerçeve yapıyoruz.
Şimdi burada bir kulp yapmak için halka yapacağım. Onun için buraya iki tane daha ilave yapıyorum. Ve bu boncukların üzerine birer tane daha boncuk getirip şu boncuğun arasını boş bırakarak halka takmak için, paraşüt ipi takmak için bir boşluk oluşturacağım. Bu iki boncuğu uzattıktan sonra ikisinin arasına bir boncuk daha koyup şurada bir boşluk oluşturdum. Şimdi bunun içinden bir kez daha dolaşarak bu halkayı sağlamlaştırıyorum. Şimdi bu halkamızı tamamladık. Şu boncuğun içine gelip şuraya kadar yürütüp buradan şu boncuğun içine gelip şu sıralamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bu boncuğun içine çıktım. Önce ondan sonra üç tane kırmızı boncukla devam ediyorum.
Gümüş boncuk.
Tekrar dönerek aynı şekilde daha önce yaptığımız mavi karede olduğu gibi burada da kırmızılarını devam ediyoruz. Artık kırmızı boncuklar bitti. Gümüş boncuklarla devam ediyorum. Bu aşamaya geldiğimizde şu boncuğun içinden çıkmış vaziyetteyiz. Şimdi şuradaki dört boncuğu iğneme alıyorum ve motifime kadar götürdükten sonra sanki burada yeniden başlıyormuş gibi birinci boncuğu atlayıp ikinci boncuktan ilk boncuğun yanına bir tane gümüş boncuk oturtuyorum. Sonra ikinci bir gümüş boncuğu da diğer boncuğun yanına oturtup sıraya öyle devam ediyorum.
Böylece ikinci kare tamamlandı. Sanki buradaki gibi buradan şuraya kadar yürütüp buradan devam edeceğim. Onun için yandaki boncukların içinden boş geçerek şu boncuğun içine geliyorum. Burada ilk atacağım boncuk. Ondan sonra tekrar üç tane mavi boncukla devam ederek mavi kareyi de yapmaya başlayacağım. Burada üçüncü karemizi de bitirdik. Şimdi çerçevesini yapıp uzatmasını tamamlayarak dördüncü kareye geçeceğiz. Gümüş boncuklarla önce aşağıya, sonra yukarı doğru ineceğim.
En üstteki boncuğa geldikten sonra dört tane de gümüş alıyorum. Bunları desenime kadar götürüyorum. Daha sonra bir gümüş alıp yeni başlıyormuş gibi ikinci boncuktan girerek bu boncuğun yanına bir tane gümüş oturtuyorum. Sonra gene bir boncuk atlayıp ikinci gümüşün yanına bir gümüş daha oturtuyorum ve sıralamaya devam ediyorum. En son alttan çıktıktan sonra şimdi şu boncuğa kadar boş gideceğim ve oradan kırmızı desene başlayacağız arkadaşlar. Boncukların içinden boş geçerek bu boncuğun içinden çıkıyorum. Önce buraya bir gümüş atıyorum. Sonra üç tane kırmızı boncukla yeni kareme başlıyorum. Bu, bu bilekliğin püf noktası bunlar. Buradaki uzatmalar ve buradan şu boncuğun içine dönüp devam etmek arkadaşlar. Bu kareleri istediğiniz bileklik boyuna kadar devam edip sonra başlangıçta yaptığımız gibi bir kulp yaparak bitireceğiz arkadaşlar.
Artık son sıraya geldik. Bu maviden sonra baştaki gibi bir halka yapıp bitireceğim.
Buradan yukarıya boş olarak çıkacağım ve kolbumu buraya yapacağım arkadaşlar. Şuraya yapabilirim. Burada içinden paraşüt ipi geçirecek bir boşluk bıraktıktan sonra misinemi düğümleyip kaybedeceğim arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi karelerden oluşan miyuki bilekliğimizi tamamladık. İki başına da paraşüt ipi takacak ve ona asansör yapacak yer bıraktık. Yapmak isteyen arkadaşlar kolay gelsin diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.